2024'te seçimler, yerel seçimler.
Mart 2024'te evet yerel seçimler var.
Peki Alaattin Aktaş günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hadi bakalım kolay gelsin. <laughs> Başlık böyle gelmiş.
Evet.
Şimdi valla kolay mı zor mu <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Alaattin Aktaş ne der, dinleyelim sizi. Buyurun.
Şimdi bir dizi vaadi dinledik. Eğer Kılıçdaroğlu kazansaydı bir kez daha kolay gelsin demek gerekirdi. Vaat daha fazlaydı çünkü. Erdoğan kazandı. Görece daha az vaat söz konusu ama onun için de kolay gelsin demek gerekiyor. Çünkü yapılması gereken, o vaatlerin yerine getirilmesi için atılması gereken bir dizi adım var. Öncelikle bugün sabah ne olur ben çok merak ediyorum. Bu sorunun yanıtı aslında sende. İstanbul piyasasını çok iyi bilen bir isim olarak piyasalarda ne yaşarız, ne ederiz bilmiyorum. Merakla da bekliyorum aslında. Ama orta vadede çok sert önlemler alınması pek mümkün değilse de bile ya da incitici, acıtıcı önlemler alınması pek mümkün görünmüyorsa da Ankara'dan bir duyumu aktarayım. 3 vergi üstünde duruluyor. Bu başkaları tarafından da biliniyordur tabii. Bir yıllar önce gündeme getirilen bir aktif vergisi. Şirketlerin aktifleri üstünden alınacak bir vergi oranı henüz belli değil. AKP kanadından gelen bilgiler bu yönde. Bir de emlak vergisiyle motor taşıtlar vergisinin yeniden düzenlenmesi, artırılması, belki birinciden fazla olan araç ve konutlar için daha fazla vergi alınması, böyle üç ayaklı bir vergi düzenlemesi söz konusu. Çünkü bu vaatlerin yerine getirilmesi ve deprem dolayısıyla inşa edilecek koskoca bir bölgenin yeniden ayağa kaldırılabilmesi için çok ciddi bir kaynağa ihtiyacı var Türkiye'nin. İlk duyumlarımız Ankara'da bu şekilde. Onun için de bugünkü yazıyı dün geç saatte yazma fırsatı buldum ve hadi, hadi bakalım kolay gelsin dedim. Çünkü gerçekten zor bir sürece girdik. Tabii siyasiler anlamında. Onun yansımaları olarak da şirketlere ve şirketlerden de vatandaşa yansıyacak, ulaşacak bir olumsuzluk zinciri var. Bir fatura var ortada ve bu fatura ödenecek. Dolayısıyla böyle bir başlığı uygun gördüm.